Arkadaşlar selamlar. Hoş geldiniz. TEDx Ankara'ya da teşekkür ederim nazik davetleri için. Şimdi bu tür programlarda böyle bir artık biraz dikkatin de çekilmesi, bir şov niteliğinde bir şey oluyor. Gösteri niteliğinde bir şeye dönüyor ama biz burada tabii ki atomu parçalamayacağız. Yani iklim değişikliğinin bütün detaylarıyla buradan ayrılmayacağız. Zaten kalan 24 saniyemizi bitirip 17,5 dakikamızda böyle ufak tefek, böyleymiş ya iklim değişikliği dediğimiz hadise bunun gibi bir şeymiş diyeceğiz ama aslında iklim değişikliğinin temelde ne olduğunu ben anlatmak istiyorum. Sürdürülebilirlik diye sürekli konuştuğumuz bir kavram var son dönemde. Biz sürdürülebilirliği ne zaman aklımıza getiriyoruz? İşte plastiklerle denizleri doldurduğumuzda, işte kaynaklarımızı yok ettiğimizde, göllerimizi kuruttuğumuzda. Ama aslında diyelim ki bir kadın cinayeti diye konuşuyoruz, değil mi? Orada da sürdürülebilirlik yok. Eşitlik, adalet diye konuşuyoruz. Devam etmediği halde sürdürülebilir bir yaşam yok. Değil mi? Eğitim, eğitim hakkı doğru devam etmiyorsa sürdürülebilirlik diye <clears throat> bir kavramdan bahsetmiyoruz. Aslında sürdürülebilirlik dediğimiz hadise hayatın her haliyle kaliteli bir şekilde bu doğayı, dünyayı algılayıp buradan gidene kadar olan vakti en iyi şekilde devam ettirebilme. Bunun temelinde de ne geçiyor? Adaleti, eşitliği, özgürlüğü, birçok şeyi insan medeniyet kuracak zekasıyla üretebilir. Ama en temelde sağlıklı yemesi, sağlıklı nefes alması gerekiyor. Bunun için de bizim doğaya bir yerde bakteri kadar düşünceli davranıp doğru yönetiyor olmalıyız. Bakteri kadar dediğimiz ne? Bağırsaklarımızda, midemizde, vücudumuzda bir dolu bakteri var, değil mi? Ve biz onları diyoruz ki faydalı bakteriler, zararlı bakteriler diyoruz. Ama aslında faydalı falan değil. O kendine sağlıklı bir yaşam alanı kurmaya çalışıyor. Diyor ki bu adam, bu kadın sağlıklı olacak ki ben onun vücudunda, bünyesinde yaşayabileyim. Ne kadar uzun yaşatırsam ben de o kadar çok yaşayacağım diyor. Şimdi biz doğamıza bakıyoruz. Yaklaşık 150 milyon yıl dünya üzerinde hakim tür olarak yaşamını sürdürmüş dinozorlar var. Biz kendimizi dinozorlardan daha akıllı bir tür olarak görüyoruz, değil mi?
Medeniyet kurabilecek. Dinozorun gücü yok bizde ama alet üretebiliyoruz. Onun gücünün 300 bin katı gücü üretebiliyoruz yani. Zaten insanın diğer canlılardan en büyük farkı alet üretebiliyor olması, cihaz üretebiliyor olması. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Ama bunu 150 milyon yıl hakim tür olarak devam ederken bizim kadar zekasının olmadığını düşündüğümüz ama biz yaklaşık en iyimser dünya üzerinde biz tarzı, hani Homo sapiens dediğimiz tip, hani en iyimser gidiş 200 bin yıla gidiyor. Ve bundan sonra da bir 200 bin yıl olmadığını düşünüyoruz şu anki yaşantımızda. Dolayısıyla şu anda iklim değişikliği dediğimiz insanın belki de sonunu getirebilecek en önemli başlıklardan bir tanesi olan iklim değişikliği dediğimiz hadise aslında ne? Ben iklim değişikliği ile alakalı size burada 4 tane önemli başlıktan bahsedeceğim. Ama iklim değişikliği dediğimiz hadise aslında sürdürülemez yaşam dediğimiz hadise aslında insanın bir rahatsızlığı, bir problemi, bir hastalığı. Benim çok sevdiğim bir hikaye vardır. Fıkra gibi şöyle. Adamın bir tanesi trende gidiyor, portakalı soyup tuzluyor ve camdan dışarı atıyor. Aynı şeyi yapıyor. Etrafındaki diyor ki ne yapıyorsun? Niye camdan atıyorsun bunları diyor. Yok ben tuzlu portakal sevmem de diyor. O yüzden diyor. Şimdi biz portakalı niye tuzluyoruz, niye atıyoruz? Çünkü insanoğlu şu anda bir ihtiyacının üzerinde tüketiyor. Bakın, tüketiyor. İkincisi ihtiyacının kapasitesinin üzerinde üretiyor. Yani şunu yapıyor. Benim bir tabak yemekle doyma imkanım varken 5 tabak yiyip kendime zarar veriyorum. Diğer ürettiğim 7 tabağı da çöpe atıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bir, yememem gerektiği kadar yiyorum. Üzerine çöpe atıyorum. Fazlasını üretip yapıyorum. Dediğim gibi birazdan aslında son 5 dakikamızda o 4 tane başlığa gideceğiz. Hepimiz biliyoruz. Bakın, bizim en önemli problemimiz haddimizi bilmiyor olmamız. Şimdi kuantum son dönemde hepimizin hayatının içerisinde, o kuantum bilgisayarlardan birçoğumuz biliyor belki. Ama kuantum mekaniğinin en temelde ortaya koyduğu felsefe, hatta felsefe değil, laboratuvar ortamında bulduğu başlık nedir? Hiçbir şeyin cansız olmadığı. Şu monitörler canlı, şu hoparlör canlı, oturduğunuz koltuklar canlı ve bunun canlı olduğunu, bunların hiçbiri kullandığımız telefonlar, kullandığımız kıyafetler, kalemlerimiz, her şey, bardak, bardağın içerisindeki su, element ve bileşikler, hepsi. Bunun için çok da bir atom fiziği, kuantum mekaniği bilmeye gerek yok. Hepimiz atomlardan oluşuyor muyuz?
Oluşuyoruz. Atomların içerisinde de işte en son CERN'de parçaladıklarında çıkartmadılar mı o tanrı parçacığı diye? Newton'un F eşittir MA'sının M'i kütlesini çıkarttılar değil mi? M. Bir de elektronumuz var. Proton, nötron ve elektron var. Elektronu inceliyorlar ve sizin onu gözlemlediğinizi bir elektron algılıyor. Bakın, bir elektron sizin ona bakıp bakmadığınızı, onu gözlemleyip gözlemlemediğinizi, onu inceleyip incelemediğinizi algılıyor ve ona göre bir refleks veriyor. Bunu da şöyle Google'dan taratıp her baktığınızda çift yarık deneyinde görürsünüz. Şöyle bir şey yapıyorlar, bir elektron atışı yapıyorlar ve atışta beklenmedik bir görüntü çiziyor elektron. Sonrasında diyorlar ki nasıl böyle bir şey oluyor? Daha yakından bakalım, teker teker elektronları fırlatalım. Yine beklenmedik bir görüntü çiziyor. Sonra diyorlar ki bir kamera yerleştirelim. Kamera yerleştiriyorlar elektronun hareketine bakmaya. O zaman beklenen hareketi gerçekleştiriyor. Beklenen hareket neyse, ben bunu bıraktığımda bunun yere düşmesi. Ama belki de ben hiçbirimiz buraya bakmıyorken bu yere düşmeyecek. Bu bir enerji, bu bir hikaye gibi görünüyor ama bu bir gerçek olarak kayıtlara Newton'un kuantum mekaniğine niye karşı çıktığını açıkladığı sonradan kabul etti ve önce niye karşı çıktığını o meşhur sözü diyor ki ben aya bakmadığım zaman ayın orada olmadığını düşünmek istemedim diyor. Yani bu arkadaş ben bakmıyorum ama siz bakıyorsunuz. Siz bakmıyorsunuz ama biz bakıyoruz. Şimdi Matrix o kadar karmaşık ki o nedenle biz her şeyi sıradan buluyoruz. Ama öyle değil. Evrenin bir dengesi var. Evrende her şey canlı ve insanoğlu yalnızca kendisini canlı zannediyor. Ve biz burada her şeyi istediğimiz gibi yaparız diyoruz. Zaten problemimiz burada. Niçin biz tüketmeyeceğimiz ürünleri üretiyoruz ve şu anda kaç nüfusumuz? 8 milyar. 8 milyar. Şimdi 8 milyar olduk değil mi? 8 milyar kalabalık mı? Evet. Evrenin gizemlerini anlamak istiyorsanız diyor ki biraz önce bahsettiğim konu Nikola Tesla, biraz başa gelelim. Evet, bunu 10 kere izlemek de güzel. Nikola Tesla diyor ki evren diyor işte bu kuantum mekaniğine gidiş, bir elektronun canlı bir refleks, siz baktığınızda başka, bakmadığınız zaman başka. Yani bir karar veriyor. Karar, sizin bakmadığınız zaman bir karar veriyor. Onu anlamamız için diyor ki dünyayı, evren diyor, Frekanslar olarak ve titreşimler olarak düşünmediğiniz müddetçe algılayamazsınız diyor ve dünyanın bir dengesi var. O araştırmayı biliyorsunuzdur. Ben size bir soru sorsam, örneğin atmosferde ne kadar karbondioksit emisyonu parçacık olarak bulunuyor desem, herkes bir atış yapsa muhtemelen herkesinki hatalı cevap olacak. Ama hepsinin ortalamasını aldığımızda doğruya en yakın cevap ortaya çıkacak. Şimdi evrenin de bu kadar canlı olduğunu düşünüyorsak, bizim müdahalemiz sonrasında onu bir şekilde dengeye getirmeye çalışacak. Ama her müdahalemizin sonrasında biz kriteri, seviyeyi bir tık yukarıya taşımış oluyoruz. Şimdi biz dünya üzerinde kalabalık mıyız? 8 milyar insanız, değil mi? 8 milyar insanı bir araya getirdiğimizde, şimdi 8 milyar insanız, 8 milyar insanı omuz omuza bir yere getirdiğinizde Marmara Denizi'ni doldurmuyor. Dolayısıyla biz 8 milyar insan bu dünya için kalabalık bir nüfus değil. Zaten bu 8 milyar insanın da bir önemi yok. Çünkü siz kaç kişilik üretiyorsunuz, o önemli. Şu anda insanoğlu yaklaşık 30-35 milyar insan varmış gibi dünya üzerinde üretim yapıyor. 30-35 milyar. Dolayısıyla şu anda problemimiz insanın sağlık, hastalık problemi. Yani üretip tüketmeme, üretip fazla tüketme. Hem kendisine zarar veriyor hem çevresine zarar veriyor. 35 milyar insanın tüketeceği kadar biz üretirken 1 milyara yakın insan da aç dolaşıyor. Yani bir dengedeki problemi, sağlık problemimizi buradan anlayabiliriz. Şimdi ben bununla bir adım daha ileri gitmek istiyorum. Evet, bu tam işte elektron gibi davranıyor. Kafasına göre takılıyor şu anda. İklim değişikliğinin bizde temelde 4 tane şey var, başlığı var problem olarak bizim karşımıza çıkan. İklim değişikliğini, sera etkisini herhalde herkes bilmeyen kalmamıştır. O nedenle o kısımların hepsini atladık. 5 dakikalık kısmımızda hızlı bir şekilde gideceğiz. Şimdi buzullar eriyor. Buzulların erimesinin bizim kaç kişi buzul gördü burada? Birçoğumuz çok az görmüşüz. Bir kişiden el kalktı. 2 kişi, 5 kişi olsun. Dolayısıyla buzulun varlığının yokluğunun bizim için hani videolarda zaten şeylerden, belgesellerden izliyoruz. Oradan izlemeye de devam edebiliriz aslında. Ama problem buzulların erimesi, artık biliyoruz ki buzulların bir problemi değil. Buzulların erimesi aynen elektronun kendi başına bir karar vermesi gibi bir karar alıyor. Diyor ki ben böyle davranacağım diyor ya da böyle davranacağım diyor. Dünya da aynı şey yapıyor. Biz zannediyoruz ki biz dünyayı ısıttık, ekvator bölgesinden kutuplara taşındı ve ısındığı için buzullar eridi. Biz hep kendimiz gördüğümüz gibi zannediyoruz. Buzu buraya koyduğumuzda ısındığında buzul erir. Değil mi?
Aslında dünya ne yapıyor biliyor musunuz? Dünyayı soğutmak için termostatını çalıştırıyor ve buzulunu eritiyor. Yani sen ısıttığın için buzulun erimesi başka bir şey. Atmosferi soğutmak için dünyanın buzulunu akıllı bir canlı olarak davranması gibi. Bunu niçin garipsemememiz lazım? Bunu biz her gün yaşıyoruz ama farkında değiliz. Kanımızdaki pH oranı nedir? İşte 5,5'tan bahsediyoruz değil mi vücudumuzdaki? Şimdi biz her gün o asitli içecekleri içiyoruz. Asidik besleniyoruz. Yeşillik ne kadar yiyoruz? Protein, et, balık bilmem ne kadar yiyoruz. Bir kısmı asidik. Ama asidik besleniyoruz. Ama vücudumuz pH'imiz, kanımız 5,5'ta duruyor. Nasıl oluyor? Asit gidip onun pH'ını şeye mi çekiyor? Yukarı mı çekiyor? Vücut akıllı davranıyor. Diyor ki ben bu canlıyı yaşatabiliyor olmam lazım diyor. pH'ını yükselteyim, asidini düşüreyim diyor. Asiti düşürürken nasıl düşürecek? Alıyor onu, organlara basıyor. Alkaliyi organlardan çekiyor. Biz besleniyoruz, besleniyoruz, besleniyoruz asidik. Yıllar geçtikten sonra diyoruz ki oradan buradan organlar patlak vermeye başladı. İşte gezegenimiz de böyle davranıyor. Diyor ki kanın dengesini vücut korumaya çalışıyor ya, asit dengesini. Ben bu atmosferin sıcaklığını bu canlıların yaşayabilmesi için belli bir seviyede tutuyor olmam lazım diyor. Eğer öyle değil, ısıyla eriyor olsaydı her şey bir anda biterdi. Ama atmosferi sürekli 15,5'ta tutmaya çalışıyor sıcaklığını. Dolayısıyla buzullar eriyor. Buzullar eriyince, buraya geçmeyelim. Buzullar eriyince bizim afet seviyesinde tepemizi oradan kopan buzul bizim tepemize dolu olarak düşmeye başlıyor. Çünkü bizim ısınmamız gibi burada 20 kişi bir araya gelsek şu halının kırmızı ucundan diğer kırmızı ucuna kadar omuz omuza herhalde sığarız bir şekilde. Değil mi? Birimiz yan döner, öne çıkar falan filan. Hepimize sıcaklığı artırdık. Millet diyecek ki arkadaş biraz uzak dur diyecek değil mi? Uzak durursak bizim buradan oraya sığmamız için şöyle dizilmemiz lazım. Böyle dizilmemiz lazım değil mi? 20 kişiyi buraya sığdırmak için. Buzulları koruyan jet akımları, çoban köpekleri gibi sürüyü tutan jet akımları da gevşemeye başlıyor. Gevşeyince bizim buradaki dalgalanmamız gibi o da oraya sığmak için dalgalanıyor. Dalgalandığı zaman alın size polar vortex, kutup soğukları indi. Alın size bir gün içerisinde 35 derece sıcaklık yükseldi. Bir gün kar yağarken öbür gün 30 dereceye sıcaklık çıkıyor. Yani dalgalanmalar büyüyor. Dalgalanmanın büyümesi demek biz elimizde köpürtürken sabunu ne yapıyoruz? Hareket ettiriyoruz değil mi? Hareket ettirdiğimizde köpük büyüyor. Bulutlar büyüyor. Bulutlar büyüdükçe daha fazla dolu üretiyor. Daha fazla yıldırım üretiyor. Daha fazla afetler meydana geliyor.
Hemen geçiyoruz bir sonraki kuraklık. Zaten ekvatoryal kuşak büyüdü, büyüdü, büyüdü ve IPCC diyor ki 1,5 derecelik sıcaklık artışı ekvatoryal kuşağı 35 derece enlemine taşıyor diyor. Biz şu anda 1,4 derece ısındık ve 35 derece enlemine geldi bile. Güneyde komşularımızda olan sorunlarda biz kayıtsız kalabiliyor muyuz? Kalamıyoruz. Orada sınır da yok. Atmosfer 35 derece enlemine geldi. Biz nerede başlıyoruz? 36 derece enleminde başlıyoruz. Dolayısıyla artık ekvatoryal kuşak bizim komşumuz, bir 3-5 yıla kadar bizim kendimiz olacak. Dolayısıyla kuraklık da buna bağlı olarak artacak. Bir sonraki slaytımızda evet. Şimdi yüksek basınç. Yüksek basınç ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle bazen şey dedi, ay üzerimde bir basınç var, yerimden kalkamıyorum falan diyoruz ya. İşte basınç dediğimiz bu. Havanın boyunun yüksekliği. Hava dediğimiz şu bir avuç hava hepimiz için aynı ağırlıkta değil mi? Onun ağırlığının yere olan basıncının artması için boyunun daha yüksek olması lazım. Diyelim ki her birimizin metrekare, santimetrekare ağırlığı aynı olsun. Burada yerdeki yapacağımız basıncı belirleyecek olan ne olacak? Benim boyumla benden daha uzun birisi yan yana geldiğimizde onun yere yaptığı bası daha fazla olacak. Basınç dediğimiz hadise bu. Dolayısıyla ne kadar yüksek basıncınız varsa, ekvatoryal kuşağı ne kadar fazla alıyorsanız o kadar kuraklık ona bağlı olarak bizim üzerimize, üzerinde basınç var diyoruz. O kirletici ne yapıyor biliyor musunuz? O kirletici onu söylemeye fırsat bile bulamıyor. Küt diye kirletici yere basılıyor. Yani bize diyor ki kirleticinizi burada unutmuşsunuz diyor. Bize geri yolluyor. Biz de onu soluyoruz. Pandemide 2-2,5 yıl içerisinde 4 milyon insan öldü. Her yıl hava kalitesi sebebiyle, kalitesiz hava nedeniyle her yıl 7 milyon kişi yaşamını yitiriyor. Hemen bir sonrakine hızlı bir şekilde geçtik. Orman yangınları. Ormanlar yanar. İnsanın ölmesi gibi, insanın doğması gibi bir şey. Bir insan 80, 90, 100 yaşına geldiğinde, öldüğünde ne insan mı öldü falan diyor muyuz? Demiyoruz. Ama problemimiz şu. Aynen biraz önce bahsettik. 150 bin yılda meydana gelen biz değişikliği 150 yılda yaşıyorsak, ormanları da yaktığımızda, daha doğrusu ormanların yanışı da normal yaşantısındaki yanışın ötesine geçmeye başlıyor. Orman yanarsa ne oluyor arkadaşlar? Şu meydana geliyor. Orman yok, ormanlar paravandır. Süremizi geçtik. Bir dakika içerisinde topluyorum.
Ormanlar paravan. Ne yapıyor? Her canlıya üreme, beslenme, güvenli bir yaşam alanı sunuyor. Siz o ormanları elinizle yakarak, keserek bir şekilde yok ettiğinizde bu canlılar birbirlerine çok yakın alanda. Çünkü bir başka ormanlık alanı buluyorlar ve orası onun için uyumlu, ona uyumlu olmayabiliyor. Bu canlılar bir araya geldiklerinde biz seyahat ettiğimizde ne yapıyoruz? Uzak Doğu'ya gittik. İlk yapacağımız şey nedir? Çantamıza mide, bağırsak için haplar maplar almak değil mi? Çünkü yediğimiz bir şeyden midemizi bozabiliriz, bağırsaklarımızı bozabiliriz. Bu canlılar da kendi rutin alanlarının dışına çıktıklarında hasta oluyorlar. Birbirlerine virüs geçiriyorlar. İnsan da gidip onun yaşam alanına girdiğinde o virüsü zoonotik tipleri, yani hayvandan insana, insandan hayvana, hayvandan hayvana geçen tiplerin sayıları artıyor. Oranları artmıyor, sayıları artıyor. İşte biz bugün salgın hastalıkları da maalesef canlıların, yani biz kendimize konfor alanı üretirken diğerlerine, diğer canlılarına zulmediyoruz. Ama zulmetmekle sadece onun hayatına yapmıyoruz. Hastalıkları da maalesef, salgın hastalıkları da beraberinde getiriyoruz. Orman yangınları ya da ormanların yok edilmesi sadece yeşil alanların kaybolması, temiz havanın gitmesi demek değil, salgın hastalıklar demek maalesef. Yüzyılın sonuna kadar böyle yaşarsak sürdürülebilir bir şeyimiz yok, yaşantımız yok. Yüzyılın sonunu getiremiyor insanoğlu ya da kaliteli bir şekilde, güvenli bir şekilde getiremiyor. Ne yapmamız lazım? Onu da bir başka konuşmada. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.